Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'de satışa çıkarılmış olan iki adet ürünü inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi kablosuz Bluetooth hoparlör, bunun kodu 7824. Bir diğeri de Bluetooth kablosuz spor kulaklığı, bunun kodu da 2282. Bu iki ürünün incelemesini yapacağız. Ondan sonra kutu açılışlarını yapacağız. Sonra size ürünler hakkındaki deneyimlerimi anlatacağım. Ondan sonra da videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ürünümüzün kutusuna şöyle bir bakacak olursak burada markasını görüyoruz, 7824 Bluetooth kablosuz hoparlör wireless speaker olarak Android veya iOS'larla kullanabiliyoruz. Arkasına gelecek olursak müzik çalar diyor, telefonla kullanım, dahili mikrofon var üzerinde, USB girişi var, micro SD kart takabiliyoruz. Harici 3.5 mm'lik jack var, şarj edilebilir özelliğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, kutusunu açacak olursak şöyle şuraya bir güzel bir kesik atıyorum hemen. Üstünde iki adet kablo karşılıyor. Şöyle bir tane şarj kablomuz çıkıyor. İki tarafı 3.5 mm'lik jack, her zamanki gibi kablomuz çıkıyor. Kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Ve şöyle bu üzerindeki koruma parçasını alıyorum. Arkadaşlar, ürünümüze gelecek olursak ürünümüz o kadar büyük bir cihaz değil. Şöyle elime koyduğum zaman bakın görüyor musunuz? Bu şekilde ufak bir cihaz ama sesi etkili mi? Bunu detaylı olarak bakacağız şimdi. Arka tarafta girişlerimizi görüyoruz. USB girişimiz var. MicroSD kart takabiliyoruz. Açma kapama düğmemiz, şarj girişimiz ve 3.5 mm'lik jack girişimiz var. Evet arkadaşlar, şöyle açma kapama düğmesinden cihazımı aktif olarak açıyorum. Cihaz her zamanki gibi açıldı. Telefonumdan hemen eşleştireyim cihazı. Gördüğünüz gibi burada buldu 7824. Eşleşme yaptık. Şöyle birkaç müzik açayım, bir deneyimlerimi size söyleyeyim. Cihazın küçük olmasına rağmen ses çıkışı nasıl, hemen bir ona bakalım. Şöyle mikrofon tutuyorum.
Arkadaşlar, deneyimlerimden birazcık bahsetmem gerekirse hoparlörümüz Piranha'nın o diğer hoparlörleri gibi, diğer incelediğimiz hoparlörler gibi büyük bir hoparlör değil. Elime çok rahat bir şekilde sığan bir hoparlör, yani minimal bir hoparlör. Bulunduğumuz ortamda gayet güzel bir şekilde ses alabiliyoruz ama dış mekanda dinlediğimiz zaman tatmin eder mi? Bence tatmin etmez. Üzerindeki tuşlara gelecek olursak, üzerinde şöyle müziği ilerletme ve durdurma, basılı tuttuğumuz zaman sesi açma ve kısma olarak değişiyor. Telefonlarımızı cevaplama, yani çağrı alma ve kapatma, aynı zamanda modlar arasındaki şu arkadaki gördüğünüz girişler arasındaki geçişi sağlayabileceğimiz bir tane tuşu var. Bu tuş sayesinde geçişler yapabiliyoruz. Hoparlör güzel bir hoparlör ama kullanacağınız yer çok önemli. Eğer dış ortamda dinleyecekseniz tatmin eder mi? Etmez ama ev tarzı yerlerde, yani ofiste dinlemek için gayet güzel. En azından telefonunuzdan daha yüksek bir ses veriyor. Tavsiye ederim. Yani tamamen sizin kullanacağınız yerle alakalı arkadaşlar. Bir de şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Oyun oynarken veya film izlerken telefonunuzun hoparlöründen dinlemektense bu gayet tatmin edici bir şekilde ses veriyor. İsterseniz bakın şöyle hemen ben bir PUBG'ye bir giriş yapayım her zamanki gibi. Bakın PUBG'de nasıl bir ses veriyor, nasıl bir deneyim veriyor, onu da hep beraber görmüş olalım. Şu anda açılıyor. Bir açılsın. Hatta bakayım cihazım sesi kısıkta mı değil mi? Ben de çok merak ediyorum. Ben çok PUBG'de acaba nasıl ses veriyor? Şu anda ki ses PUBG'den geliyor arkadaşlar. Bir güncelleme gelmiş. Hemen onu da bir güncelleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle hoparlörü buraya koydum. Şimdi size oyundaki nasıl ses verdiğini bizzat göstermiş olacağım. Şöyle hemen bir kısa maç yapalım. Bu arada arkadaşlar içinde hemen bakıyorum. Tek bir tane hoparlör var. Bu arada PUBG oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Baykan D olarak PUBG'de oynuyorum. Seve seve kabul ederim ve maç yaparız.
Get in the car. Get in the car.
Ne?
Arkadaşlar şaşırtmayı gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Oyunumuz kısa sürdü. Gördüğünüz gibi PUBG oynarken de veya oyun oynarken de gayet işe yarıyor. Tatmin edici sesi var. İsterseniz gelin şimdi bir kulaklığımızın kutu açılışına geçelim. Ona bir bakalım. Onun bakalım sesi nasıl, bize neler sunuyor. Bunları hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, kulaklığımızın incelemesine başlıyoruz. Kulaklığımızın kodu 2282 Bluetooth kablosuz spor kulaklık olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, spor kullanım için uygun olduğunu burada ibare etmiş görüyorsunuz. Bluetooth kablosuz bağlantısı, müzik çalar, ekstra bas, sesli arama, mobil cihazlarla kullanabiliyoruz. Bunu bize söylemiş. Arka tarafta da aynı şekilde güzel bir tasarımı var. İsterseniz gelin bu ürünün bir kutu açılışını yapalım. Bakalım bizi neler karşılıyor. Hemen burada şöyle bir oraya bir kesik attım. Bunun kablosu şöyle hemen yırtayım şuradan. Arkadaşlar ürün gayet. Hemen şu plastiklerini attım. Burada gördüğünüz gibi kullanım kılavuzumuz var. Aynı zamanda içine bu tarz yedek pedleri de koymuşlar. Eğer kulağımıza büyük veya küçük geliyorsa buradan pedleri değiştirebiliyoruz. Şöyle bir şarj kablomuz var. Bu şarj kablosu sayesinde biraz kısa bir kablo.
cihazımızı şarj edebiliriz. Şimdi arkadaşlar, ürün light ve left olarak gördüğünüz gibi burada belirtilmiş, esnek bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi istediğim gibi oynayabiliyorum. Herhangi bir kırılma söz konusu değil. Burada bir tane açma kapama düğmesi ve ses açıp ses kısma düğmesi de var. Hemen şöyle basıyorum. İnşallah şarjı vardır. Evet, cihazımız açıldı. Hemen bir bağlantısını gerçekleştireyim. Evet, cihazımı bağladım. Evet arkadaşlar, müzik deneyimime gelecek olursam cihaz sahiden, yani şu hoparlörler güzel ses çıkışı veriyor ama ucuna taktığınız şu plastikler çok dandik. Baştan söylemek gerekirse, hatta bakın bu fabrikasyon olarak yanlış basılmış bile diyebilirim. Yani bu görüyorsunuz, normalde bu şekilde olması lazım. Ama gördüğünüz gibi ürünün yarısı yok. Plastiğin yarısı yok. Bu eksi bir durum. Burada iki tane mıknatıslı, gördüğünüz gibi mıknatısla bunları bağlayabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şekilde kulağınızdan düşmüyor. Ama biraz da kulağınızdan düşmemesi taktığınız şu plastiklerle alakalı. Çünkü şunlar fazla ağır değil. Hani kulağınızdan düşecek bir ağırlığa sahip değil. Benim size tavsiyem bu kulaklığı alın. Ama aldıktan sonra kendinize uygun şu tarz bir pet bulun. Yani telefonların içinden de çıkıyor, bazı kulaklıklardan da çıkıyor. Evde mutlaka bir köşede bulursunuz. Yani şu anda eve gitsem bunlardan bir 20 tane buluruz değil mi Mertuş? Bayağı var. Yani o yüzden benim size tavsiyem şunları değiştirin. Kulaklık gayet güzel ses veriyor. Sonuna kadar tavsiye ediyorum. Alın. Fiyatı da gayet uygun. Ne kadar Mertuş bunun fiyatı? Al işte, prodüksiyona beklemediği yerden sorular geliyor ve prodüksiyon hatırlamıyor.
Hatırlamıyorum.
Büyük bir ihtimal 29 veya 39 lira.
29 değil de 39.
39 olabilir. Yani biz birkaç şey aldık. Bunun tam bir fiyatına bakmadım arkadaşlar. İşin açıkçası. Hemen şuradan isterseniz bir bakayım. Tam fiyatı ne kadarmış? Evet arkadaşlar, 39,95 bu fiyatına göre gayet uygun, gayet güzel bir cihaz. Ama dediğim gibi ucundaki şu başlıkları değiştirmeniz lazım ki rahat kullanabilirsiniz. Hoparlörleri başarılı. Arkadaşlar bugün videomuzda A101'de çıkan iki tane ürün incelemesini yaptık. Daha güzel, daha yeni videolar gelecek. Bu arada söylemek istediğim birkaç bir şey var. Daha güzel içerikler üretmemizi istiyorsanız bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü siz abone olduğunuz zaman biz daha çok ilham alıyoruz ve daha güzel içerikler üretmek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. İzliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Sadece tek bir ricam, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Valla bundan sonra da başka bir şey söylemiyorum. Uyarı da yapmıyorum. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.